Başladı.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir dövüş videosu çekiyoruz. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hadi ah be.
Arkadaşlar 1, 2, 3 deseydi adamı yeniyorduk. Arkadaşlar bak şu biziz arkadaşlar.
Şu saçları olan biziz, şu keltoş babana koş olan da karşımızdaki.
Evet arkadaşlar, hop yakaladık.
Yani düşman.
Oo, fena vurdu ama ya. Bak, vuramadım ki.
Hakkı olmuyor.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar eğer ki bu oyunun ismini merak ediyorsunuz.
Videonun en sonunda gösteririz.
Evet arkadaşlar, videonun en sonuna kadar izleyin. Arkadaşlar kanala ne kadar like gelirse o kadar fazla seri olur. Eğer ki serinin devamını gelmesini istiyorsanız en fazla 29 like bile atsanız yeter. 30 yani arkadaşlar. 30 çok değil. Yaparsınız siz. Sadece 30 like.
Kötü vurdun ha.
Hı. Arkadaşlar ben bunu çok seviyorum. Bu hareketi. Kendi kendine şeyden yuvarlandı arkadaşlar, sahadan. Gelsin abi, gelsin gelsin. Hop bam. Arkadaşlar şu an gözükmüyor.
Ah.
Kalk ayağa.
G'ye ve R'ye bas.
G, Uf, G ve R. Arkadaşlar şu an ne oluyor göremiyorsunuz. Özür dileriz ama.
Vallahi biz de göremiyoruz.
<laughs> Evet. Arkadaşlar Bozkurt biziz. Sağ tarafa çıkalım.
Şu atlet giymiş olan şu devasa adam biziz.
Siyah atlet giymiş arkadaşlar. Uf, gelsin. Hop. Ah, yanlışlıkla ona bastım. G. Uuu, fena vurdum. Oo, ne vurdu bana ya? Bana ne vurdu?
Bilmiyorum.
Daha demin bir şey vurdu ama.
Şimdi buydu.
Gel gel. Gel. Arkadaşlar bak ben bu adama çok sinir oluyorum. G ve R. Evet arkadaşlar biz vurduk ona. Şimdi hop kalk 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 kalk.
Peşindeyim.
G. Hadi G ve R.
Suratını patlat.
Koy. Yeah.
Ah, yanlışlıkla şey yaptım. Bozkurt. Arkadaşlar, böyle kuzenimin tabletinden oynuyorum. Evet arkadaşlar. Adama acımasız bir şekilde dövüyoruz, kesiliyoruz ama bu da dövüş kuralları. Burada da kurallar böyle bu oyunda.
Boynunuzu açıyorsunuz.
Ya uf, arkadaşlar şu konuşmasa biz de oynayabileceğiz ama konuştuğu için oynayamıyoruz. Hemen bu arada.
Güzel gidiyor. Konuşma be, konuşma be.
Arkadaşlar biz şu an şu atlet, şu beyaz kel adam olduk.
Neden?
Çünkü 2 dakika bir şey yapmam gerekiyor. Şu adamı sağa çıkarttıktan sonra o eski adamı da geri döneceğim. Çünkü bu korkak sağa dönmediği için. Hadi bakalım. Tamam.
İkiniz de aynı anda çıktınız ringe.
Şimdi kontrol bizde. Evet. Şimdi bu biziz arkadaşlar. Daha demin kontrol yazısını gördünüz.
Kontrol. Şimdi bacağını... Aa, kazandık lan.
Ne oldu? Nasıl?
Adamın bir bacağını kırdık, kazandık.
<laughs> Arkadaşlar nasıl oluyor? Adamın bacağını kırdık. Kazandık. Arkadaşlar şu an devam ediyoruz.
Aziz sana kızmadık kızım. Bir tek öyle yapma, tamam mı?
Uf, ne oldu? Ne, faul mü?
İkinciye yendik adamı.
Faul faul.
Oğlum faul deyince kazandın demek oluyor. Oğlum yanlışlıkla adamı <laughs> yendik. Aslında yere düşüp 1, 2, 3 demesi lazım.
Böyle arkadaşlar 1,
2,
2, 3. 3 dediği zaman kazanıyoruz. Yani 3. Keşke 2 olsa da daha kolay yenerdik adamı. Dur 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 sen dur.
Oğlum ne yapalım, gerçek hayattaki dövüşlerde de öyle.
Evet arkadaşlar şimdi bekleyin bekleyin. Ben şu adamın bir üstüne atlayacağım.
G'ye bassana G.
Hoppa. One. Oh, oh, oh. Arkadaşlar şu an dövüyoruz ama biraz kötü oldu arkadaşlar.
Gel buraya gel, buradan bak.
Evet arkadaşlar adamı aldık. G R Buna dokunma, tamam. Ya! Arkadaşlar tam 2 dedi. Tuttu bizi, şey yaptı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Adamın bir şey yaşandı ama özür dileriz. Arkadaşlar hoppa, gördünüz mü arkadaşlar? Böyle kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Biraz uzun, çok azıcık uzun bir video oldu. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Hatta durun arkadaşlar, oyuncu ismini söyleyecektik. Bir dakika, bakın arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Bakın. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer ki 30 like gelirse bu serinin devamı gelir. Görüşürüz.